Merhaba, Mehdi'nin bıçaklanması ile Zeynep çok büyük bir çıkmaza girecek. Aslında Mehdi'yi affetmek istese de çevrenin baskısı etken oluyordu. Ama Dilara'nın sarf ettiği sözler, Cemile'nin ağır sözleri üzerine şikayetini önümüzdeki günlerde geri çekecek. Tabi bu demek oluyor ki Mehdi ölmeyecek. Diziye yeni katılan Ali Rıza dayı kuralcı, disiplinli, yalnız yaşamanın vermiş olduğu titizlikle insanları güldürürken Sultan ise sinir küpüne çevirecektir. Ama karakterleri aynı. Önümüzdeki günlerde çok sevimli, tonton, iki sevimli aşık çift göreceğiz. Ama şimdilik Sultan evde çalışma teklifini Emine'yi ikna ettikten sonra kabul edecek. Zeynep ve Barış bu dönemde çok zorlanacak. Gerek Savaş'ın baskısı, gerek Zeynep'in yaşadığı bunalım onları birbirlerine duygusal anlamda bir şey yaşamalarına en azından şu anlık izin vermeyecek. Ta ki Savaş Emine'ye aşık olana kadar. Mehdi evine, yuvasına, kızına dönene kadar. Emine ile Savaş'ın yaptıkları eğitim programları ve yan yana olup ona Ali Rıza dayının deyimi ile yarenlik etmesi ilişkilerini başka bir boyuta taşıyacak. Bakalım Cemile'nin, Dilara'nın Zeynep'e olan öfkelerini ne zaman bitecek ve herkes ne zaman mutlu olacak? Ben de sizler gibi heyecanla o bölümleri bekliyorum. Hoşça kalın. Kanalıma